Herkese merhaba. 18 Mart 2022 Cuma günü saat 10.17'de Başak Burcu'nun 27 derecesinde yükseleni 9 derece ikizler olan bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar tamamlanmalara ve bitişlere işaret eder. Dolayısıyla dolunay zamanlarında kendimizi oldukça gergin hissedebiliriz. İşte biz de bu videomuzda dolunayın gergin enerjilerini daha hafifletmek için neler yapabileceğimize bakacağız. Bu yoğun enerjiler taşıyan günde enerji alanınızı temizleyebilmeniz için küçük bir ritüel örneği vereceğiz. Değişken niteliğe sahip olan Başak Burcu bir toprak elementi burcudur. Başak Burcu maddi dünyadaki fiziksel gerçeklerimizi kavramamıza ve aynı zamanda hem sağlık hem de verimlilik bilincine sahip olmamıza yardımcı olur. Mükemmeliyetçi bir yapısı olduğu için detaylar üzerinde çok fazla durur. Zaman zaman ayrıntılar içerisinde kaybolup aşırı eleştirel bir tutum sergileyebilir. Hayata sistemli olarak yaklaşan Başak Burcu hiçbir şeyin şansa bırakılmasını istemez. O nedenle duygularıyla değil aklıyla hareket eder. Başak Burcu özellikle beslenme alışkanlıkları ve sağlıklı yaşam adına yapılan rutin her türlü faaliyetle ilgilidir. Nitekim Başak Burcu zodyakta sağlık evi olarak adlandırılan 6. evin sahibidir. Dolayısıyla bu dolunay sürecinde sağlığımız için önemli kararlar verebilir, zararlı alışkanlıklarımızı bırakıp daha zinde ve sağlıklı olmak adına yeni egzersizlere veya spora başlayıp yeni rutinler geliştirebiliriz. Eğer bir rahatsızlığımız varsa bu süreçte hastalığın getirdiği sorunlara değil, iyileşmeye odaklanmalıyız. Niyetimizi zihnimizde şekillendirip ifade etmeliyiz. Bedenimizle karşımızda birisi varmış gibi konuşmalıyız. Çünkü sözler adeta birer büyü gibi işlev görür. Bedenimizle konuştuğumuzda artık düşüncelerimiz ve enerjimiz birlikte hareket etmeye başlar. Genelde böyle durumlarda detoks için sadece diyet, oruç gibi bedensel arınma teknikleri uygulanır. Ancak asıl detoksun önce zihinde yapılması gerekir. Bu yaşam yolculuğunda bizi taşıyan bedenimize her gün teşekkür etmeli, onu hata ve kusurlarıyla sevip kabul etmeliyiz. Sağlığa giden yolun ilk adımı budur. Dolunay süreçlerinde bol bol su içmek de büyük önem taşıyor. Çünkü bedenimizin büyük bir bölümü sudan oluşmaktadır. Dolayısıyla dolunay süreçlerinde ayın çekim kuvvetinin etkisiyle bedenimizdeki gerginlikler de gittikçe artar. Bu dönemlerde bol bol su içtiğimizde veya suyla devamlı temas halinde olduğumuzda daha kolay dengeleniriz. Bu dolunayda bedenimizle konuşup şu olumlamaları söyleyebiliriz. Bedenimi seviyorum. Sağlıklı yaşamaya niyet ediyorum.
Bedenim sağlıklı ve esnek olsun. Bedenim kolaylıkla iyileşsin. Bedenimi kolaylıkla arındırmaya niyet ediyorum. Bedenim sağlığa kavuşsun. Sakin, dingin ve doğayla uyum içinde sağlıklı bir yaşama niyet ediyorum. Bedenime saygı duyuyor ve ona teşekkür ediyorum. Bedenimizde bağırsaklar Başak Burcu'nun yönetimi altındadır. Başak Burcu bu anlamda sindirim ve bedenin temizliğinden sorumludur. Özellikle psikolojik anlamda sorunlar yaşayıp bunları biriktirdiğimizde ilk tepki veren organlardan biridir bağırsak. O nedenle bu dolunay sürecinde hayatımızda bırakmak istemediğimiz, tuttuğumuz bütün olumsuzlukları veya kötü anıları artık burada bırakabiliriz. Bazen hayatımızda gerginlikler had safhaya ulaşır. Hayatımızın rayından çıktığını düşünür ve hiçbir şeyin bir daha düzelmeyeceğini zannederiz. Ancak aslında durum göründüğü gibi değildir. Yaşadıklarınız aslında hayatınızda yeniye yer açmanız için bir çağrıdır. Dolunay süreçleri bu çağrıya yanıt vermek için en iyi zamanlardır. Dolunaylar birer tamamlanma ve kapanışla ilgilidir. Ancak her tamamlanma beraberinde yeni başlangıçlar için zemin hazırlar. Bir kapı kapanırken yeni kapılar açılır. O nedenle ritüeliniz sırasında mumu yaktıktan sonra şunları söyleyebilirsiniz. Artık hayatımda işe yaramayan, benim enerjimi düşüren, ilerlememi engelleyen bütün düşünce kalıplarını, alışkanlıkları, davranış ve duyguları bırakıyorum. Konfor alanımdan çıkma cesaretine sahibim. Hayatıma yenilikleri almaya hazırım. Hayata tam ve bütün olarak katılmaya hazırım. Hayatımdan çıkardığım olumsuzlukların yerine kaynaktan gelen koşulsuz sevgi, mutluluk, sağlık, bolluk ve bereketin dolmasına izin veriyorum. Evren boşluk sevmez. O nedenle hayatınızda boşluk yarattığınız zaman olumsuzlukları salıverdiğinizde oluşan boşluğa mutlaka olumlu anlamda enerjilerin gelmesi için niyetlerde bulunmalısınız. Bunu yaşamınızın her alanında uygulayabilirsiniz. Şimdi şunları söyleyebilirsiniz. Her ne yaşıyorsam bunun bütünün hayrına olduğunu ve insanlığın en yüce iyiliğine hizmet ettiğini, edeceğini biliyorum. Bu nedenle karşılaştığım olumlu veya olumsuz bütün durumları sevgiyle kabul ediyor ve ardındaki dersi anlamaya çalışıyorum. Şimdi yazdığınız kağıdı artık yakabilirsiniz. Ardından şunları söyleyin. Hayatımda rayından çıkmış konuları, beni olumsuz yönde etkileyen bütün enerjileri yakıp dönüştürüyorum. Artık yeni ve mucizevi fırsatlara hayatımda yer veriyorum. İlahi akışa güveniyorum. Çünkü evren benim için en iyi olanı bilir.
Bilinçaltımda bulunan, bildiğim, fark ettiğim veya etmediğim ve artık işime yaramayan tüm olumsuz kalıpları, bakış açıları, kök inançları ve düşük titreşimli yaklaşımları dönüştürüyorum. Bilinçaltıma beni mutlu edecek ve hayatımı onurlandıracak yüksek titreşimli yaklaşımları ekliyorum. Şimdi sizlere dolunay sürecinde yapabileceğiniz kısa bir ritüel örneği vermek istiyoruz. Öncelikle alanın enerjisini temizlemek için adaçayı yakıp hafif dumanıyla evi tütsüleyebilirsiniz. Bu enerji temizliğini üzerlik otu, günlük tütsüsü yakarak da yapabilirsiniz. Eğer bunlardan hiçbiri yoksa hoşunuza giden farklı bir tütsüyü de yakabilirsiniz. Fakat bunların arasında adaçayını rahatlıkla temin edebileceğinize eminiz. Adaçayının kurusu yüzyıllardır Anadolu'da kem gözlere karşı kullanılmıştır. Adaçayıyla birlikte bir mum da yakabilirsiniz. Niyetinizle bağlantılı olarak farklı renkte mumlar tercih edebilirsiniz. Örneğin hayatınızda aşk ve romantizm istiyorsanız pembe mum yakabilirsiniz. Daha fazla cesaret, daha fazla tutku ve yaşam enerjisi için kırmızı mumu tercih edebilirsiniz. Hafıza, odaklanma ve canlılık için sarı mum, iletişim gücünüzü arttırmak, aynı zamanda yaratıcılığınızı biraz daha harekete geçirmek için mavi mum kullanabilirsiniz. Şansınızı arttırmak için turuncuyu tercih edebilirsiniz. Sağlık, büyüme, doğurganlık, bolluk ve bereket için yeşil mumu tercih edebilirsiniz. Yüksek benliğinizle iletişim kurma, maneviyatınızı arttırma için beyaz mum, olumsuzluklara ve negatif etkilere maruz kalmama için siyah mum tercih edebilirsiniz. Mor renkteki mum, psişik yeteneklerinizin daha fazla açığa çıkmasını sağlayacaktır. Gri mumun da aynı şekilde etkisi vardır. Gri mum aynı zamanda rüyalarınızı daha kolay hatırlamanızı sağlayacaktır. Şimdi kağıt kalemi elinize alıp hayatınızda sizi rahatsız eden, size huzursuzluk veren durumları ya da sorunları yazın ve bu sorunların, huzursuzluk veya rahatsızlık veren durumların ortadan kalkmasına niyet edin. Kağıdı katlayıp ritüelin sonunda yakılmak üzere bekletin. Hayatımızda tamamlanma ve bitişler olmasaydı yeniye de yer açılamazdı. Dolayısıyla biz de hayatımızla ilgili yeni adımlar atamazdık. Eğer hareket etme, ilerleme ve yenilik yapma anlamında sorunlar yaşıyorsanız, alan temizliği yapıp evinizde veya iş yerinizde yenilik yapmak için Başak Dolunay'ından daha iyi bir süreç yoktur. İşe önce evinizdeki gereksiz eşya ve kıyafetlerden kurtularak başlayabilirsiniz.
Birçok kıyafet veya eşya yığdığımız dolaplar durağanlık enerjisi yaratır. O nedenle eskimiş, üzerimize olmayan fakat atmaya kıyamadığımız ya da bir gün mutlaka giyerim diyerek dolapta bıraktığımız kıyafet veya eşyalarımız yaşam enerjimizde tıkanıklığa yol açar. O halde tüm bu sözünü ettiğimiz eşyaları ya da kırık, yıpranmış veya bozuk olduğu halde bir köşede tutulmaya devam edilen eşyaları yaşam alanımızdan çıkarmalıyız. Son olarak hayatınızda sizi rahatsız eden ve size huzursuzluk veren durumları yazdığınız kağıdı yakın. Küllerini toprağa, bahçeye veya bir ağaç dibine serpin. Dileriz hayatınızdaki tamamlanma ve bitişler huzurlu ve keyifli hissettirsin. Başlattıklarınız size büyük bir motivasyon versin. Bu dolunay hepimizin hayatına sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu faydalı bulduysanız, başkalarının da bu bilgilerden faydalanması için bu videoyu farklı sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz bizler için çok önemli. Yorum ve beğenilerinizle bizlere destek olmanız bizleri çok mutlu edecektir. Özellikle yapacağınız yorumlar kısa da olsa videolarımızın YouTube sayfasında daha üst sıralara taşınmasını sağlayacaktır. Bunun için sizlere şimdiden teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonunu tıkladıktan sonra zil sembolüne de tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Böylece yeni videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, bizden astroloji, recall healing, regresyon veya aile dizimi almak için bizlere 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.